Gel.
Aziz Bey, size bir şey söyleyeceğim.
Heh. Söyle.
Aslında bunu daha önce söylemem gerekirdi ama...
Arzu söylesene hadi.
Dün eşiniz geldi şirkete. Buket diye eski bir çalışanın numarasını istedi. Ben de verdim.
Buket kim ya? Çabuk o kadının numarasını bul getir bana. Çabuk. Çabuk Arzu koş. Koş hadi.
Neden arayıp duruyorsunuz? Ben mail falan bilmiyorum. Kimseye de iftira atmadım.
Bu senin bilgisayarından gönderilmiş. Bana dürüst konuşmazsan iftira davası açar. Senin canını okurum. Şimdi yeğenlerin derken Nihal'i mi kastettin? Neden? Ne gördün, ne biliyorsun?
Ha şu çalışanlarıma bak ya. Hepsi birbirinden gerizekalı. Bir de bana denk geliyor. Gel, gel, gel. Ver şunu, çık dışarı. Bir daha da saçma sapan şeyler yapma.
Bakın Meral Hanım, size yemin ediyorum ki ben bir şey bilmiyorum. O maili de ben... Ne?
Ha, Buket, Aziz Erdemli ben.
Efendim?
Şimdi bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Eşim eğer sana bir maille ilgili bir şeyler soracak olursa o maili senin gönderdiğini söyleyeceksin, tamam mı? Hiçbir sorun çıkmayacak, garanti ediyorum. Bir de ayrıca sana tazminat olarak bir maaş daha yatıracağım. Anlaştık mı?
Evet. Öyle yapacağım, tamam.
Tamam. Sekreterim arayacak seni, haber bekliyorum.
Cevap bekliyorum.
Evet. Ben attım maili. İtiraf ediyorum. Ben yaptım. Özür dilerim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nihal'i mi kastettin? Aziz'le birlikte mi gördün onları?
Hayır, ben bir şey görmedim. Öylesine söyledim. Sırf gıcıklık olsun diye.